Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle porsiyonluk güveç kabında çupra balığı tarifiyle geldim. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İlk olarak balığımızın sosunu hazırlamakla başlıyoruz. Bir küçük kasenin içerisine yarım tatlı kaşığı kadar tuz, kırmızı tatlı toz biber, karabiber, kekik ekleyerek hepsini karıştırarak sosumuzu hazır hale getirelim. Balığımızı fırında pişireceğiz. Sebzeleri için iki tane büyük boy halka halka dilimlemiş olduğum soğanlar, iki tane doğramış olduğum patatesler ve e, sarımsaklarla birlikte hazırlayacağız. Şöyle görmüş olduğunuz üzere porsiyonluk güveç kabım var e, balık için. Ben bunu kullanacağım. Siz eğer ki isterseniz normal bir fırın tepsisinin içerisinde ya da borcam tepsisinin içerisinde hazırlayarak da e, bu tarifi uygulayabilirsiniz. Fırın kabımın içerisine ilk olarak dilimlemiş olduğum soğanlarımı diziyorum ve ardından hazırlamış olduğum sosu üzerine sürelim. Ve böylelikle çok lezzetli olacaktır. Her sebzelerin üzerine ve balıkları bu sosu yedire yedire süreceğiz arkadaşlar. Çünkü sebzelerin ve balığın lezzetini getiren sostur. İçerisinde limon olmadığından dolayı balığımız aşırı lezzetli oluyor. Eğer ki biraz mayoş ekşi tat e, seviyorsanız limon kullanabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz üzere iki tane çupra balığım var. Sirkeli suyun içerisinde bekletip ve ardından bol suyun içerisinde iyice yıkadım, kuruladım. Şimdi artık soğanların üzerlerine koyabilirim arkadaşlar. Bu tarifi deneyin ve yorumlarda görüşelim. Çok çok lezzetli oluyor. Ben ayrıyeten bir de yanına kapya biberi koymayı tercih ettim. Dondurucudaydı. Eğer ki normal e, taze kapya biberi varsa onu da içerisine ekleyebilirsiniz. Soğanları ekledik. Balıkları koyduk. Şimdi ise artık patateslerimizi böyle kenar boşluk kısımlarına ekliyorum. Bu tarif için iki tane patates kullandım. Yani bir porsiyona bir tane patates gelecek şekilde ince ince küçük küçük doğramış olduğum patatesleri kenar kısımlarına ekliyorum. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenerek yapar denersiniz. Tariflerimi denediğiniz takdirde olumlu olumsuz düşüncelerinizi mutlaka aşağıda yorum kısmında bekliyor olacağım. Mutlaka yazınız. Sizlerin düşünceleri her zaman benim için çok önemli ve çok kıymetli. Kanalıma da abone olup yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kapya biberleri de ekledim. Sarımsakları da gelişi güzel ekliyorum. Şimdi ise hazırlamış olduğum sosu da hem dış kısmına hem de iç kısmına yedire yedire sürüyorum.
Şöyle balığın yan kısmını da bıçak yardımıyla kesikler atıyorum. Sos sürdüğümüz zaman böylelikle kesiklerin içerisinde işleyecek ve balığımız daha da lezzetli hale gelecek. Diğer tarafında kesik atmaya gerek yok. Sadece üst tarafının kesik atılması yeterli olacaktır. Diğer yan tarafında kesikler atmaya hiçbir şekilde gerek yok. Sadece üst tarafının kesikler atılması yeterli olacaktır. Çünkü üst kısmına limon dilimlerini de koyacağımız için daha da böyle görsel ve sunum açısından da şık bir görüntü ortaya çıkacak. Hem de sosun da iç içe geçmesini sağlayacak. O yüzden yeterli olacaktır. Şöyle üzerlerine gelecek şekilde biraz zeytinyağı gezdireyim. Hem sebzeler hem de balığa gelsin. Daha sonra şöyle elimle balığa şöyle
İyice yedire yedire sürüyorum.
Bir de burada bir püf noktası vermek istiyorum. Ee, balıklarımızı fırına sürdükten sonra böyle bir on beş yirmi dakika sonra mutlaka ama mutlaka üzerlerine ince ince tereyağı koyun. Daha sonra tamamen pişmesini sağlayın. Bu balığı tereyağı lezzetini ikiye katlıyor. Çok çok lezzetli oluyor. Tam bir sebzeli balık tarifi. Bu sosla bu tarifi denemediyseniz mutlaka ama mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Normalde balık tariflerinde bu sosu hazırlarken içerisine ayrıca e, limon suyu da ilave ediliyor. Ama ben ne zaman denesem çok mayoş ve acımsı bir tat oluyor. Normalde çorba ve balıklarda bol limonu severiz ama bu tarifi çok acımsı ve ekşimsi bir tat verdiğini düşündüğümden dolayı limon suyu eklemeden bu sosu hazırlayıp pişirerek fırına gönderdim ve çok lezzetli oldu. Tam servis aşamasında tüketeceğiniz zaman üzerine limon sıkarak afiyetle tüketebilirsiniz. Balığımın kesik taraflarında limon dilimlerini ekleyerek artık pişirmeye gönderiyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere balığımız pişti. Biraz önce değindiğim gibi balığımız yarı piştikten sonra tereyağı dilimleri ekliyorum. Tekrar fırına sürüyorum. Tamamen pişmesini sağlıyorum. İçerisinde hafif sulu olması yeterli olacaktır. Çünkü balığın suyu sebzelere salıyor ve çok çok lezzetli oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ekmeğe bana bana yemelik muhteşem bir balık tarifi.
Yanında
Salatayla muhteşem bir menü. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.